Herkese Amerika'dan merhabalar. Yaklaşık 2 aydır buradayım ve kilo aldım. Et tavuk yemekten anam ağladı. O yüzden şöyle bir hem bisiklet turu yapalım hem de bulunduğum bölgeyi size biraz ne kadar güzel olduğunu göstereyim. Burası şöyle güzel bir sitenin girişi gibi. Ama arkasında da çok güzel bir bisiklet yolu var. Bak şu arkadaş da oraya gidiyor. Şimdi size oraya göstereceğim. Harika bir yer. Tam böyle yapay bir gölün olduğu ve çevresinde yürüyüş yapabileceğiniz, bisiklete binebileceğiniz, göle girebileceğiniz çok güzel bir yer. Lancaster Interlachat. İngilizcem süperdir. Ama yine de dünyayı gezerim. No motor diyor bak. Motor no. Şimdi yola devam edelim. Şimdi şu tarafta göl var. Bu tarafta da özel mülkiyet galiba. Şu evlerin bulunduğu yeri görüyor musunuz? Buralar özel. Adamlar evini oraya kurmuş. Pek de güzel olmuş. Öyle bir yerde yaşıyorlar. Cehennem gibi. Öyle bir tesis düşünün ki burada yine dediğim gibi her şey ücretsiz. Bakın şimdi bu göl. Biz karşıya geçeceğiz. Şu karşıda sahil, beach var. Şimdi oradan böyle yuvarlak çizip buradan böyle tur atabiliyorsunuz. Şimdi gelin oraya gidelim. Oradan biraz konuşayım. Biraz yoruldum. Malum Kilo aldık. Şöyle bir de yandan da çekeyim burayı. Şöyle görün. Gördüğünüz gibi yapay bir kumsal. Bu ada mı diyelim? Gölün etrafını böyle yuvarlak bir şekilde yürüyüş ve bisiklet yolu yapmışlar. Harika da yapmışlar. Zannetmeyin ki sadece burası var. Bu bulunduğum yerin yakın olan yer olduğu için buraya geldim. Bunun gibi birkaç tane yer daha var burada. Adamlar devletin malını sadece çalmak üzere değil, yapmak üzerine de kullanmıştır. Yani bunlar çalıyordu çalmıyordu onu bilemem ama yapmışlar. Yapılan bir hizmet var. Onu demek istiyorum. Neyse arkadaşlar, geldik. Ben Ferrari'yi şuraya çektim. Gördüğünüz gibi burada diyor ki lifeguard yok diyor. İşte Salvador President filan filan. Yani bunlar yok diyor abi. Kendinizi kollayın diyor. Yüzme bilmiyorsanız suya girmeyin diyor. Burada da yine aynı şey. Şimdi kapalı diyor. Niye kapalıysa herhalde su kirliymiş galiba. Belki birazdan açarlar. Belki sabah olması sebebiyle de şey olabilir. Şimdi koskoca Amerika her şeye çözüm buldu. Şu kazların yaptığına bir çözüm bulamadı. Şu anda kazlar giriyor. Bakın arkadaşlar. İnsanlar değil, kazlar, görüyor musunuz? Türkiye'de olsa, bizim Samsun Çarşamba'da olsa bu kazları kesip, ördekler de var. Kazlar da var. Bak şurada kazlar. Tirit yapmışlardı. İşte burası Amerika. Bak Hindi amcalar gelmiş, yürüyüş yapıyorlar. Tuvaleti var. Park var. Çocukların oynayabileceği yerler var. Gelin size şurada şey göstereyim. Müzik aletleri var. Onu göstereyim size, gelin. Şurada müzik aletleri var. Gerçi bisikleti bıraksaydım bir şey olmazdı ya. Ben burada hep bazı hareketlerim Türkiye'deki gibi çalarlar diye korkuyorum. Ulan burada ne olacak? Bu bisikleti de çöpten buldum. Yani çöpten demeyeyim de yolda gidiyordum. Bir adam 4-5 tane şey koymuş birader. Bisiklet. Dedim kaç para usta bunlar? Gel dedi ya, ne parası? Al istediğini al götür dedi. Ya siktir git dedim, dalga mı geçiyorsun? Lan gel diyor, free diyor bunlar. İnanamadım. Sonra bu bisikleti aldım. 4-5 tane daha bisiklet vardı, bunu aldım. Onlar da iyiydi ama bu daha iyiydi. Tek frenleri bitmiş. Arka tekerleği kabak. Ya zaten kaç ay daha burada kalacağım. Beleş bisiklet. Bakın arkadaşlar, müzik aletleri yapmışlar. Size sabah bir Sabah bir konseri vereyim. Fazıl Say değil de Fatih Say deyin. Sonra burada ne var? Aa, burada da küçükken benim bunun küçüğü vardı. Babam Polonya pazarından almıştı Beyazıt'ta. Beyazıt'ta eskiden esnaftık biz. Do re mi fa sol la si do, do si la si fa si do. Yine yerine koyuyoruz ama bitmedi. Bitmedi arkadaşlar. Müzik aletleri burada. Dum tık dum tıkı dum tıkı dum tıkı dum tıkı dum. Bak bak şeyler. Yaşlı amcalar, gençler, kendini genç hissedenler burada spor yapıyor. İşte görüyor musunuz? Oh, salkala salkala çalkala. Ne güzel. Burada yaş ortalaması, ölüm yaşı da bence yüksek. Niye diyeceksiniz? Çalışma yerlerini gördüğümüz zaman, yaşlılar da var. Hani bizim ülkemizdeki 40'tan sonra sen yaşlısın çalışamazsın olayı yok burada. 60, 70, 80. Yani adam kendini çalışabileceğini hissettiği yaşa kadar çalışıyor burada. Bakın çok güzel spor yapıyorlar. Ben de geldim. Ben de burada yapayım. Ben de burada yapayım. İşte hayat böyle. Burada hayat böyle bile. Çok zor yani. Burada yaşam çok zor. Burada yaşam bildiğiniz gibi değil. Ha, nerede kalmış? Yaşlılar. Yani yaşlılar diye bir şey yok. Burada yaşlı diye bir kavram yok. Sen kendini paraya ihtiyacın varsa, çalışabileceğine inanıyorsan sana burada iş var. Niye gelirsiniz? Ya şeyde görmüştüm. Buraya gelirken ta ilk zamanlar. Şimdi artık şey yapmıyorum da, garipsemiyorum da. Uçakta böyle 60-70 yaşında, 60 demeyelim 60 genç, yani 65-70 yaşlarında bir tane şey görmüştüm. Siz söyleyin. Hostes. Ya dedim bu ne anasını satayım, kadın ölecek. Ne işi var bunun burada? Hani bana çok garip gelmişti. Sonra <clears throat> havalimanına indim. Orada da böyle 70 yaşlarında bir adam var. Yürüyecek mecali yok. Ya sonra bunu araştırdım. Niye bu çalışıyor bunlar falan dedim. Ya diyor evde duracağına diyor canı sıkılıyor diyor. Ya da paraya ihtiyacı var diyor. Çalışıyor diyor yani öyle. Burada öyle bir kavram yok diyor yani. Yeter ki sen çalışmak iste diyor. Öyle arkadaşlar. Burada yaşam böyle zor yani. Bildiğiniz gibi değil. Şuraya oturayım da bir.
Evet. Bugünkü turumuzu tamamladık. İyi bir spor oldu. Instagram'dan beni görenler olmuş. Göt göbek bağladın diyenler olmuş. Onlara inat spora başladım ve Türkiye'ye geldiğimde çakı gibi, komando gibi olacağım. Göbek gidecek. Bu et göbeği beyler. Yanlış anlamayın. Gözümüz aç. Eti gördüğümüz zaman yiyoruz. Ama artık kestim. Daha yok. Gözüm doydu. Şimdi kilo verme zamanı.
Şurası depo savaşlarının yapıldığı yerler. Yani küçük depolar var. Halk buraya kendi eşyalarını koyuyor. Küçük küçük fazla eşyalarını ne bileyim. Ya da depo olarak şirketler kullanıyor. Size dediğim yer burası arkadaşlar. Havadan belki göstereyim. Amerika. Çok değişik bir yer ya. Üst geçide çıkmak için 1 kilometre yürüyorsun anasını satayım. Şöyle. Bakın. Buradan da kimse birbirini atmasın diye herhalde. Bunu da kurmuşlar böyle. Korku tüneli gibi.
Gerçekten inanılacak gibi değil. 1,5 dolara hem içecek hem de bu sosisli yani hot dog 1,5 dolar. Ve içecek sınırsız.